Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı işçileri. Bangladeş'ten hepinize selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Bugün burada Allah rızası yolunda yine bir hayır etkinliği için bir araya geldik. İnşallah birazdan vakfımızın su kuyusu projesi kapsamında bağışlanan Özcan Ailesi Hamburg Su Kuyusu'nun açılışını gerçekleştirecek ve buradaki kardeşlerimizin istifadesine sunacağız. Kıymetli bağışçılarımız binlerce kilometre öteden buradaki temiz su ihtiyacını görerek Bangladeşli kardeşlerimizin ellerinden tuttular. Rabbimiz de onların en kalbi dileklerine yanıt versin ve en derin sıkıntılarına çare olsun. Bağışçılarımızın katkıları ile yaptırılan bu su kuyusu isimli Bangladeş köyünde yer almaktadır. Köyde ve civarında yaşayan 150 kardeşimiz bu kuyudan su içecek, temizlikleri, yemekleri ve diğer ihtiyaçları için kullanacaklardır. Kendisine hangi sadakanın daha hayırlı ve değerli olduğu sorulan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem insan ve hayvanların su ihtiyaçlarına sevap vermektir buyurmuşlardır. Böylesine güzel bir hadis-i şerifin müjdesine nail olan bağışçılarımızdan ve gelmiş geçmişlerinden Allah Subhanahu ve Teala razı olsun. Yüce Rabbimiz bağışçılarımızın sadakaya cariye hükmünde olan bu hayırlarına kendilerinin, nesillerinin ve geçmişlerinin günahlarına kefaret olarak kabul etsin. Salatu selamu ala seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Allahümme erham men rahime ummete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ansur men nasara dine Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.